Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truckers MP'deyiz. Bildiğiniz üzere 1.48 güncellemesiyle oyunun oynanış şekli tamamen değişti. Artık sürüş bayağı bir zorlaştı. Hemen sizlere ayarlarımı nasıl kullandığımı göstermek istiyorum yardımcı olmak adına. Umarım ban yemezsiniz. Şöyle oynanış bölümüne indiğimizde arkadaşlar çekiş kontrolü ve ABS'yi ben şu anlık kapattım ama ABS'yi arada kapatıp açıyorum. Bu çekiş kontrolünü çok fazla açıp kapatmıyorum, bilginiz olsun. Bu şekilde kullanıyorum şu anlık. Henüz ProMods gelmedi çünkü bekliyoruz güncellemenin gelmesini. Yavaştan bir çıkalım. Şu anda Düsseldorf'tayım. Calais'e doğru gideceğiz. Anında yanlıyor. Hızlı gireceğim virajları sizler için bak. Gördüğünüz gibi durum bu arkadaşlar. Çok tehlikeli bir durumdayız şu anda. Sürüş bayağı bir zorlaşmış. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Bak frene basacağım şimdi. ABS kapalı. İyi duruyor. ABS kapalı olunca sağlam duruyor. Tavsiye ederim. Ama işte tır kontrolden çıkıyor. Ban yerseniz karışmam. Vallahi herkese geçmiş olsun. ETS 2 çok değişik bir olaya doğru gitmeye başladı. Yani bu güncelleme ile ban yiyen var mı aramızda? Yorumlara yazsınlar. Ben bir önceki videoda söylemiştim. Truckers MP'de oynayanlara şimdiden geçmiş olsun diye bir video atmıştım. Açıklama kısmını yine bırakırım. Detaylı linkleri. 1.48'de ne geldiğini bilmek isteyenler varsa açıklama kısmına baksın. Haberi olmayan olabilir. Şöyle isimleri de bir açalım. Vallahi durum kötü arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi bilerek Düsseldorf'ta başladım. Buradan Calais'e gideceğiz. Bak. Geç kardeşim. Geç. Yol senin oğlum, geç. Al dorseni de. Dorseni de almıyor. Bırakmış oraya dorseyi de. Ben bilerek buradan başladım. Şimdi virajlara hızlı geleceğim. Hızlı gireceğim birazcık. O lastik kayma sesini duyun diye buradan başladım arkadaşlar. Duisburg Calais yapacağım. İlk defa 1.48 güncellemesiyle Duisburg Calais atacağım. Herkese geçmiş olsun. Acayip virajlar var. Acayip kayıyor tır. Bak şimdi başlıyorum. Arkayı atıyor direkt. Direkt arkaya atıyor. Eskiden ne oluyordu biliyor musunuz? Kayarak viraja giriyordun. Hafif önden kayma yapıyordu. Viraja giriyordun. Frene dokundun mu sıkıntılar oluyordu. Ama bunda öyle değil. Bunda abi viraja çok hızlı girip direksiyonu çevirdiğinde arkayı kaydırıyor. Önden böyle toplamaya çalışıyor. Arka kayıyor gidiyor.
O çok sıkıntı. ProMods gelmedi. ProMods ayrı güncellenecek. Kurulum videosunu yine izleyip ona göre yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kanalıma ProMods kurulum videosu attım bildiğiniz üzere. Onu yapmanız lazım. Şimdi bu her bir sürüm geldiğinde ProMods'a güncelleme geliyor. O yüzden şu anlık sunucu kapalı. Ha, ne kadar sürer? Bir hafta mı sürer? 2 gün mü sürer? Ben şu anda bu videoyu çekerken bile ProMods sunucusu açılmış olabilir belki. Yani zor bir ihtimal ama belli olmaz arkadaşlar. Ama genelde bir hafta 10 gün falan sürüyor ProMods'un açılması. Güncelleme geldi çünkü ETS 2 1.48 oldu. Truckers MP'ye geldi. Daha sonra ProMods'a gelecek ve Kirkenes'e sürebileceksiniz. Veya normal ProMods'u sürebileceksiniz. Şimdi normal gidiyoruz Calais'e. Tabii 110'la gidiyoruz. Simülasyon 2'de olsak ayrı bir olay olacak şu anda ama şu anda rahat bir şekilde gidiyoruz. Sunucu güzel. Kaza yapanlar çok fazla var. O ne lan küçücük öyle? O ne oğlum? Bak şimdi bu viraja gireceğim hızlıca. Bakalım kaydıracak mı acaba? Hadi bakalım giriyorum. Evet biraz. Oğlum ne biçim sürüyorsun lan? Manyak ya, ne biçim geliyor. Neyse biz 110'la sabit gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan gireceğim viraja. Gelen de var. Ben bilerek hızlı giriyorum. Bakalım ban yiyecek miyim acaba? Sizler için test ediyorum abi. Bak dönmüyor şu an mesela. Zor dönüyor. Bak şimdi burada. Abi vallahi tehlikeli ya. Tehlikeli ama yaparsınız abi. Bak şimdi. Nasıl kaydırdı? Bir de böyle dorse frene basarak kayarak da gidebilirsiniz. Şu şekilde. 2'ye attım. Bak. Nasıl? Bu şekilde de dorse freniyle gidebiliyorsunuz. Arkamızdan Akın geliyor. Gunner Akın. Adam adam. Adamın dibi. 7/24 ETS'de kendisi arkadaşlar. Zaten denk gelmesek ayıptı. Şimdi freni koyacağım yine. Arka lastiklerime dikkatli bakın. Abi acayip kaydırıyor. Acayip kaydırıyor. Yani ABS kapalı sürüyorum. Açsam mı acaba diye düşünmüyor değilim ama alışıyorum böyle. Kendimi alıştırıyorum. Zora alıştırıyorum şimdi kendimi. ABS açık olsa duruş zorlaşıyor arkadaşlar. Biraz daha uzun mesafede duruyor. Bununla ilgili video açacağım sizlere. Shorts videosu açacağım.
Abi hadi be. Yürüyemediler ha. Komandante. Park etmişler. Abi ben burada sollayacağım tabii. Uygun bir anı bekliyorum. Bu da sollayacak belli. Abi sollayacaksın da nereye sollayacaksın? Karşıdan sürekli gelen var abi. Geçemeyiz. Adamlarla 90-100'de gidiyor zaten. İşte bu sunucunun en büyük problemi bu arkadaşlar. 90-100'de gittiler mi sollayamıyorsun. Gelen var. Ben sana şeridini bıraktım. Boşluğu bıraktım aslında. Geçmek istemeyebilirdi. Aa, gelen yok lan. Ben gelen var sandım. O sağda park ediyormuş. Üf, çok güzel. Bu kaydırma olayına ben çok bayıldım. Bir lastik izi gelirse güzel olur. Arkadaşlar dikkat edin bak, ban yemeyin ha. Vallahi ban yedirten güncelleme geldi. Oyun gerçekçi hale geldi şimdi. Yalan yok. Zorlaştı ama gerçekçi hale geldi. Şimdi millet Need for Speed oynar gibi sürüyordu. Yine öyle sürenler olacak tabii ki de ama biraz daha zorlaştı en azından. Güzel oldu. Beta'ya göre düzeltmişler ama bak bu var ya berbat bir haldeydi beta'da. Şu an iyi hale getirmişler. Beta'da hiç, hiç kontrol edemiyordunuz tırı. Toparlamışlar oyunda. Biraz ayarını ayarlamışlar herhalde. Retarderi bir anda açtığımızda eskiden kaydırma yapıyordu. Onu da düzeltmişler mi acaba? Oğlum biz sollayamadık ha. Akın nerede ya? Gunner nerede? Skoda nerede? Oğlum Skoda'ya ne oldu? Lan bağıttılar mı çocuğu acaba? Nasıl? Virajlara dikkatli gireceksiniz. Çok güzel kaydırıyor ama. Baksanıza durmuyor abi, durmuyor. Drift yapıyor. Haydi abi. Saat 6 oldu haydi. Saat 6 oldu. Müşteri teslimatı zamanında istiyor. Haydi. Haydi. Sinyalimizi de verelim şöyle. Heh, Akın geliyor mu Skoda? Heh, Skoda geliyor. Abi sollayacağım bir yerde ama.
Tamam, burada yapacaktım zaten o sollamayı. Yol vermesi daha güzel oldu benim için. Bak şimdi. Ben bilerek zorluyorum sizin için sesi duyun diye. Abi nasıldı? Nasıldı? Abi yapacak bir şey yok. Sollamaya çıkacaktım ama direksiyon kontrolü vermiyor, o sıkıntı. Şeridime dönemedim geri. <laughs> Direksiyon kontrolü yaptırmadı bana. Çok trafik varmış. İyi ki geçmedim. Vallahi fena ban yiyecektim. Efsane ban yiyecektim. İyi kurtardım arkadaşlar. Vallahi ABS'yi açtınız mı kapattınız mı bilmiyorum ama. Hop. Kızakladı. Kızakladı abi, yapacak bir şey yok. O kadar olacak. Yol veriyoruz abi, ne yapalım, işimiz gücümüz yok, yol veriyoruz, helal olsun. Üçlü dorsaya yol verdik, müthiş. Sollayacağız abi, müsait yerlerde sollayacağız. Sollar mıyız? Ya gelen eyvallah lan. Eyvallah lan. O gelen mi var, park mı ediyor, bunlar anlaşılmıyor çok fazla ya. O yüzden eyvallah. Helal lan sana. Dur abicim dur. O üçlü dorsaya ne oldu? Üçlü dorse bayıldı mı? Oğlum bu ne biçim modifiye ayrıca? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne biçim modifiye oğlum? Heh, iyi lan, gitti baya. Oh. İyi oldu, tamam, bunu da solladık mı yolumuz açık demek ki. Bunu da sollarım müsait bir yerde. Bu da zaten acemi belli. Bunu çok kolay sollarız arkadaşlar. Bu bayağı kolay olacak. Bunu da solladık mı tamam. Dedim abi bu kolay olacak diye söyledim. Güzel. Şu andan itibaren rahatız. Zor bir viraja geliyorum. Sizler için hızlı gireceğim tabii ki de. O sesi duyun diye. Bakalım ne kadar kayacak acaba. Eskiden çok rahat giriyorduk bu viraja. Lan trafik var biraz ama. İnşallah kaza yapmam. Allah'ım yardım et. Anam üstüme üstüme geliyor sanki. Arkadaşlar. Dur. Oh. Arkadaşlar zor. Vallahi zor. Eskisi gibi o şeyi vermiyor. O güveni vermiyor. Alışmak lazım.
Korkuttu bir. Bir beni korkuttu açıkçası. Oğlum trafik de yok ha. Burada neyi bekliyorsak. Bu otobüsü kullanıyor millet de. Otobüste nasıl sürülüyor ki acaba? Lan dön şeridine Emirhan. Emirhan biraz mesafeli takip etsene öndekini kardeşim ya. Emirhan'ın ne yaptığı belli değil ki. Baksana Emirhan neler yapıyor. Abi hop. Bre fren yok mu arkadaşlar? Arkadaşlar fren yok mu? Baksana abi biz burada bekliyoruz enayi gibi. Heh, gitti adam. Bastık gidiyoruz bakalım nereye kadar. Öyle gideceğiz. Dorse'nin süspansiyon sesini az önce duydunuz mu? Adam çarpınca tık diye bir ses geldi. O ses Dorse'den geliyor. Dorse böyle bir tümsekten bir yerden geçti mi bir ses geliyor arkadaşlar. Onu ayarlamışlar 1.48'de, haberiniz olsun. Yani ufak tefek detaylar mevcut. Yeni araba dorsesinden kullanacağım. Transporter eklenmiş, onu kullanacağım. Normal araba taşıyacağım. Bir de tır taşıyacağım ekstra. Ya dorse tamamen değişmiş. 3 farklı video şeklinde açacağım sizlere onları. Sizlere de tavsiye ederim. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Araç dorseleri iyi oluyor abi. Yeni dorseler güzel oluyor. Oğlum bak Emirhan. Beni yakma lan. Allah'ın belası Emirhan. Laga giriyorsun, değişik değişik hareketler yapıyorsun. Ben bilerek frene böyle basıyorum arkadaşlar bu arada. Allah be. Yapıştır.
Şunu sollayayım ben ya. Ben bu otobüsü geçeyim de iğrenç bir viraj var önümde. Oo, ne oluyor lan? Ha, süspansiyonu unuttuk. Dur bakalım. Burada acayip şeyler olacak şimdi. Geçtim ama. Güzel geçtim, güzel geçtim. Dedim bir kaydırır mıyız? İyi, kaydırmadık o kadar. Bak görüyor musun? Hemen nasıl atıyor kendini ya. 110'la gidiyoruz iyi ki. Biz bunu 120 ile falan yapsak yapamayacağız herhalde. Abo önüme atlamaz işte. Oo! Eh be kardeşim, eh be kardeşim. Bir bekle trafik bir rahatlasın, ondan sonra yap o hareketini be. Bir trafik rahatlasın, ondan sonra döneceksen be kardeşim. Şimdi bana şey demeyin arkadaşlar, KacaKTV sen de hızlı gidiyorsun. Adam bir kaza yapmış, bir yavaşlayıver. Kardeşim adam benim şeridimde değil ki. O bakacak, bekleyecek, karşıdan gelen var mı yok mu? Anlatabiliyor muyum? Bekleyecek abi. Bu kadar basit. Benim de başıma çok geliyor bunlar ama döneyim derken karşı şeride girmiyorum abi. Karşı şeritten kendimi çıkartmaya çalışıyorum. Neyse. Bak şimdi bak sese bak. Bak. Oo, kontrolden çıktı. Vallahi ben olmasam gitmişti. Arkadaşlar geçmiş olsun. ETS 2 değişmiş. Vallahi çağ atlamış bu güncellemeyle. Eskiden dediğim gibi çok daha farklı bir oyun oynuyorduk. Şu an sistemler gelmeye başladı. Keşke ekranda görebilsek bu olayları devreye girdiğinde çıktığında. Bu ABS'yi falan. Ya biraz daha ekrana uyarlasalar güzel olacak. Bir de şuradan tuşlara da bassak güzel olabilir. ABS'yi kapatıp açabileceğimiz tuş olsa, ekranda yansa sönse mesela. Hani böyle şeyler olabilir. Biraz daha buraya yorarsa SCS kendini güzel olabilir arkadaşlar. Neyi bekliyoruz? Sollayayım mı? Sollarım ya. Gelen yok ya. Geçeriz. Verecek mi acaba yol? Vermesi lazım abi. Geçmişim buraya kadar. E ver artık. Yazdım abi, ne yapayım? Bloklamaması lazım çünkü. Yani bloklamaması gerekiyor arkadaşlar. Oyunun kuralı bu. Bir kişi sizi solladığında o birazcık öne doğru geçtiğinde ona yol vermeniz gerekiyor. Ya bloklamadığını öne sürüyor da bal gibi blokladı. Bu arada öndeki yeni dorse, onu süreceğim. Çok bence yakışıklı bir dorse yapmışlar. Allah zorla sollattırıyorlar ya.
Sollamalarda pek bir sıkıntı olmuyor ama işte şeridinize geçerken ani fren yaptığınızda problem başlıyor arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Abi haydi la. Nereyi bekliyoruz ki? Bu sağa mı çekecek? Neye çekeceksin sen? Ne çekeceksin oğlum sen hadi. Oo bu ne kardeşim? Bu ne trafiktir ya burada. Öndeki kontrolden çıkıyor beyler. Oğlum ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Dorseyi unuttun. Adamı lan! Lan kaza yaptılar. Geç. Geç hadi geç. Kaçak abin yolunu verdi. Oğlum bırak sinyali de sür lan. Hadi gördük tamam sür. Artistik yapacağını direksiyon tut. Oğlum sürsene lan. Allah'ın belası sür oğlum. Oğlum süreceksin süreceksin. Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor manyağa bak. Beyler burada çok tehlikeli bir sollamaya çıktı eleman. Sollayamadı ama. Solladı mı lan? Vallahi solladı, helal olsun. Evet, Duisburg Calais yolunu neredeyse tamamladık artık. Söz verdiğimiz gibi arkadaşlar. Hızlıyız oğlum. Toprakta fren yaptığınızda biraz daha değişik bir ses geliyor. Onu da söyleyeyim. Oğlum sen nereye zorluyorsun? Nereye zorluyorsun? Dur bir hop. Global. Lejet Global bir dur. Allah sollayacağım şimdi. Hadi elim ayağım titriyor. Haydi. Abi acayip trafik var ya.
Şöyle bir sola kaçalım. Oğlum ne oluyor burada? Burada var ya acayip bir şey olacak. Son anda freni koydum. Ani fren yaptığımızda dedim acayip bir şey olacak diye. Ani fren yaptığımızda dörtlü böyle otomatik yansa güzel olur aslında. Ben şuradan kaçayım abi. Beyler buradan kaynak yapmayın oğlum. Girerdim ama girmeyeceğim arkadaşlar. İnsanların oyununu bozmayacağım tabii ki de. Ama girerdim orada çok kolay. Kaleye geldik varsayıyorum. Zaten girmeyecektim arkadaşlar içeri çok kalabalık diye. Bak şimdi frene bak. Dur. Heh durdu. Abi zorlaşmış. Arkadaşlar oyun zorlaşmış. Bu arada söylemeyi unuttum. Siz bu TCS ve ABS'yi açık mı kullanıyorsunuz, kapalı mı kullanıyorsunuz arkadaşlar? Topluluk bölümünde de oylama var. Oylarınızı kullanmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.